Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda yirmiden bire kadar sayılar sıfır nokta beşer şekilde virgülden sonra altı tane sıfır yazarak yazdıracağız.
Bu videoya ceza verecek bence.
Hadi başlayalım arkadaşlar.
Yani görüntü gelmeyeceğinden dolayı.
Öncelikle float bir değişken tanımlayacağız. Float i diye bir değişken tanımladık. For içinde i eşittir kaç olacaktı?
Muhterem hocamız
yirmi. İ'mizi ya i'miz büyük olduğu
bağırarak, bağırarak söylüyor mu?
Mahmut Efendi.
sürece birden i'miz birer birer eksilsin.
O ne abi?
Şimdi onu ekrana yazdıralım arkadaşlar.
Tarak mı? Tarakla mı diyorsun abi?
Cout burada fixed diye
Tabii oğlum.
Vay maşallah.
bir komutumuzu kullanacağız.
Arayı arayı bulsam.
Aha tabak yok.
İ'mizi de aktardık buraya. Şimdi ise slash tab
Tabak istemez. En azından tarak taşıyalım da bu.
Tabak
Suyla çiçeğim var.
kullanalım, daha açık bir şekilde belli olması için. Hemen çalıştırıyoruz arkadaşlar.
Hepsini yaptım.
Yok hayır, bir şey yapamıyoruz, en azından onu yapalım diyoruz.
Sana bir şey yaptıracağım ben şimdi.
Evet, gördüğünüz gibi yirmiden bire kadar sıfır nokta Aa, birer birer azalmış.
Sana aldım dışarıda. Sen yoğurt doldurun.
Hemen burada düzeltiyoruz arkadaşlar ve eşittir sıfır nokta beşer şekilde azalacak şekilde bizim şartımız.
Ben birer birer azaltacağım seni hadi.
Hemen bakıyoruz sonuca. Gördüğünüz gibi yirmiden bire kadar yirmi, on dokuz buçuk, on dokuz gibi azalan şekilde yazdırdık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.